Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kağıttan desenler bunlardan yapacağız. Bunlar örneklerimiz arkadaşlar, isterseniz bakabilirsiniz. Şunları şöyle koyalım. Arkadaşlar bunlar çok kolay yapılıyor. Arkadaşlar o sırada süsleyebilirsiniz isterseniz. İlla renksiz olmak zorunda değil. Ben istersen süsleyelim.
Önce bir yapalım. Arkadaşlar ben de kameraman Yahya. Efsane Oz TV'den.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle katlıyoruz. Ondan sonra şöyle
Makasla istediğiniz gibi desen çizebilirsiniz.
isterseniz üçgen kesebilirsiniz. İsterseniz kare. Fark etmez. Tabii kopartırken dikkat edin şey yırtılmasın. Mesela bir üçgen yaptım. Şöyle bir tane daha üçgen yapmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bayağı zor.
Mesela dışarıda Talha şey yapabilirsin.
Arkadaşlar makas kullanırken dikkatli olun çünkü makas tehlikeli olabiliyor. Bazı makasların uçları sivri. O yüzden ben böyle güzel süslü bir makas kullanıyorum. Arkadaşlar şöyle üstünden de kesebiliriz. Ve ben de kesmek istiyorum. Şöyle güzel bir görüntü. Arkadaşlar şimdi de şuradan bir alalım. Evet arkadaşlar şimdi birazdan son yer kaldı. Birazdan bitireceğiz.
Çok güzel bir görüntü ortaya çıkacak.
Sonra bir de boyamamız var arkadaşlar. Bunu da sonra bir de boyayalım. Biter. Evet arkadaşlar hazır. Şimdi içine bakıyoruz. Böyle açıyoruz arkadaşlar.
Ve çok güzel bir görüntü. İstediğiniz gibi şekil oluşturabilirsiniz.
Şimdi
Yeter ki nereden kestiğinize bağlı.
arkadaşlar boyamasına geçelim. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Boya kalemlerimizi alıp boyayabiliyoruz. Şöyle arkadaşlar mavi renge boyayacağım. Harika oluyor. İyice boyayın ki güzel gözüksün. Çünkü bazenleri böyle kötü gözükebiliyor az boyayınca ne falan. O yüzden iyice boyamanızı tavsiye ederim.
Evet Talha, içini açıp içinden de bir miktar boyayabilirsin Talha'cığım. Yani tam tam aç.
Önce dış kabuk yapacağız. Sonra da içine. Arkadaşlar bir de sarımız var. Sarı boyalı kalemimiz.
Çok güzel bir şey ortaya çıkıyor.
Arkadaşlar ben şu an Fenerbahçeli yapıyorum. Bakın mavi sarı. İsterseniz Galatasaray, istediğiniz şeyi yapabilirsiniz.
İstediğiniz renkte boyayabilirsiniz.
İsterseniz bir bebek yapabilirsiniz. İsterseniz bir araba yapabilirsiniz. O size bağlı arkadaşlar. Biraz da arkadaşlar şöyle siyah yapalım.
Değişik kağıttan harikalar, yani kağıttan etkinlikler videomuz olacak.
Bir sürü videomuz olacak.
Bugün en sevdiğimiz etkinliği yapmak istedik.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Devam edelim Talha'cığım. Çok güzel bir rengi boyadık.
Evet. Şimdi arkadaşlar arkasına da şöyle güzel bir gülen yüzler çizmek istiyorum.
Desen çizilecek.
Arka tarafı boyamak istemiyorum. Ben böyle istiyorum. İsterseniz siz arka tarafı da boyayabilirsiniz ama.
Çok boyamasına gerek yok. Yeter ki şöyle kaldığında güzel bir şekilde gözüksün.
Arkadaşlar ama arkasına da şöyle birazcık bir boya ekleyelim. Arkasında boyaya ihtiyacı var.
Evet, aynen öyle. Güzelce boyayalım. Yapımı çok basit. Kağıdı katla. En az 4'e katlayın arkadaşlar kağıdı.
Evet arkadaşlar.
2'ye falan katlayınca çok güzel bir şekil yapamıyorsunuz. En az 4'e katlayacak şekilde katlayın. Makasla belirli yerlerini istediğiniz şekilde göre kesin ve ortaya çıkan şey çok güzel bir görüntü olacak.
Arkadaşlar şimdi de içini boyamaya.
İçini doğrusu boyamaya gerek yok arkadaşlar aslında bence, bana göre yani. Çünkü zaten dışında gözüktüğü zaman içindeki beyazlık yeterli olacaktır. Ama isteyen varsa tabii ki de o kısmını da boyayabilir Talha.
Arkadaşlar ben içine boyamak istemiyorum.
Katlı.
Şöyle güzel desenler çizmek istiyorum.
Evet, güzel desenler geliyor.
Mesela bir tane araba çizelim.
Desenleri çizelim.
Şöyle.
Şimdi devam edelim. Hop. Yahya'nın köşesine hoş geldiniz. Arkadaşlar ben de bu videoda katkım olacak. Talha şu anda desenler çizmekle meşgul. Ben de sizlerle beraber şunu boyamak istiyorum. Mesela elimde mavi kalem var.
Al Yahya'cığım boyalar.
Acaba ne renge boyasam? Mesela şurada yeşil boyamız var. Şimdi ben bunu boyuyorum. Öncelikle şunu bir çekelim.
Ve arkadaşlar işte bitti. Size bir desen örneği. S harfi çizdim. Aklıma çünkü S harfi geldi. Şöyle güzel bir desen çizdim arkadaşlar. Videolarda Talha bir işle uğraşırken, bir boyama, resim, bir şey çizme uğraşırken Yahya'nın köşesinde renkler, boyamalar göreceksiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bitti.
Evet, Talha'nın işi bitmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel içinde desenler çizdi. Resim yeteneği çok iyi sayılmaz ancak yine de güzel olmuş.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.